Merhaba, kira bedelleri emsallerin çok altında kalan ev sahipleri kira sözleşmesinin üzerinden henüz beş yıllık süre geçmediği için kira bedelini belirleme davası, eski tabirle kira tespit davası açamıyorlar. Peki bu beş yıllık süreden bağımsız olarak örneğin henüz üç yıl geçmiş, kira uyarlama davası açılabilir mi? En sonunda söyleyeceğimi hemen başta söylemek istiyorum. Kiraya verdiğiniz konutun ya da iş yerinin nerede bulunduğuna bağlı olarak bu sorunun cevabı değişiyor. Mesela Bursa'da ise uyarlama davası açamıyorsunuz. Fakat İstanbul'da ise açabiliyorsunuz. Ne demek Bursa'da açılamıyor da İstanbul'da açılabiliyor? Amerika mı burası? Hani her eyalette farklı bağımsız hukuk kuralları var. Bir eyalette avukatlık yapan diğerinde doğrudan avukatlık yapamıyor Amerika'da. Her bir eyalette farklı kanunlar var. Bizde de illere göre kanunlar mı değişiyor? Belki de şu an şaka yaptığımı zannedenler bile olabilir. Fakat şaka filan yok ortada. Şimdi arkanıza yaslanın. Hem bu kira bedelinin uyarlama davasının ne olduğunu hem de hukuk ve yargılama sistemimizin nasıl işlediğini size tane tane anlatayım. Kiracı ya da kiraya veren herkesin artık çok iyi bildiğini tahmin ettiğim birkaç temel kural var. bir. Konut ya da çatılı iş yeri kiralarında sözleşmede yazan süre bitti diye kiraya veren sözleşmeyi sonlandıramıyor. Kiracı yasal artışları yapıp kiralarını da düzenli bir şekilde öderse ve kiracıyı tahliye edecek başka bir neden yoksa en az on iki yıl boyunca oturmaya devam ediyor kiracı. Nereden çıktı bu on iki yıl derseniz T B K madde üç yüz kırk yedi. Formül şu: sözleşme süresi artı on yıl artı bir yıl. Özellikle konut kiralarına ilişkin sözleşmelerde genellikle ve en az süre bir yıl olduğu için bir artı on artı bir yıl formülünden buluyoruz bu on iki yılı. Sözleşmede süre örneğin üç yıl yazılmışsa bu sefer üç artı on artı bir, on dört yıl boyunca kiracı oturmaya devam edecek. Tabi başka bir tahliye sebebi yoksa. İkinci bilgi de şu: kira sözleşmesi ilk defa düzenlendiğinde taraflar kira bedelini serbestçe belirleyebiliyorlar. Genel hükümlere e, yönelik bir aykırılık yoksa. Fakat daha sonraki yıllarda kira bedeli ancak yasal sınırlar dahilinde arttırılabiliyor. Yani sizin sözleşmeye yazdığınız artış oranı ancak kanunda belirlenen üst sınıra kadar geçerli. O sınırda neydi? T B K madde üç yüz otuz dörtte belirlendiği üzere konut ve çatılı iş yeri kiralarında yeni dönem için kira artış oranı TÜFE'deki on iki aylık ortalamayı geçemiyor. Malum bu TÜFE'ye göre artışı belirleyen genel hüküm T B K'ya eklenen geçici madde ile sadece konut kiraları bakımından ilk önce on bir Haziran iki bin yirmi iki ile bir Temmuz iki bin yirmi üç arasında bir yıllığına askıya alınmıştı. Ve denildi ki konut kiralarına en fazla yüzde yirmi beş zam yapabilirsiniz. Sözleşmede daha düşük oran varsa tabii ki sözleşme geçerli. Ama üst sınır yüzde yirmi beş.
Daha sonra bu süre bir yıl daha uzatıldı. Geçen sene de konut kiralarına en fazla yüzde yirmi beş artış yapılabildi. Önümüzdeki bir Temmuz'da bu geçici madde büyük bir ihtimalle uzatılmayacak ve kiralara yine en fazla TÜFE oranında zam yapılabilecek. Ne dedik? bir. Konut ve çatılı iş yeri kiralarında sözleşmede yazan sürenin bir önemi yok. Başka bir tahliye nedeni yoksa kiracıyı en erken on iki yıl sonra çıkarabiliyorsunuz. iki. İlk yıl kira bedelini belirlediniz. Daha sonraki yıllarda artık yasada belirlenen oranda artış yapabiliyorsunuz. Sözleşmeye ne yazarsanız yazın. Tamam, buraya kadar anladık. Kira bedellerinde her yıl TÜFE'ye göre artış yapıldı. Kiracı da zamanında kiralarını tam olarak ödedi. Başka bir sorun da yok. on iki yıldan daha uzun sürelerden bahsediyoruz. Şimdi bu yüzde yirmi beşi bir kenara bırakalım. Bu süre zarfında hep TÜFE'ye göre artış olduğunda bu TÜFE oranları gerçek enflasyonun altında kala kala kira bedelleri eriyecek. üç beş yıl sonra emsal kira bedellerinin çok altında kalacak, makas iyice açılacak. O zaman ne olacak derseniz büyüklerimiz onu da düşünmüş. T B K madde üç yüz kırk dörtte üçte deniliyor ki beş yıldan uzun süreli kira sözleşmelerinde mesela on beş yıllık kira sözleşmesi imzalanmış ya da kira sözleşmesi bir yıllığına imzalanmış ama ne dedik yukarıda? Sözleşmede bir yıl yazdı diye kiraya veren sözleşmeyi sonlandıramıyor ya, her yıl otomatik olarak yenileniyor. İşte bu şekilde sürekli yenilendiği için beş yılı doldurmuş olan kira sözleşmeleriyle ilgili altıncı kira yılında güncel koşullara göre kira bedelinin yeniden belirlenebilmesi imkanı tanınmış kanunda. Şayet taraflar, e, yeni kira bedeli konusunda anlaşamazlarsa kiraya verenin mahkemeye başvurması halinde beşinci yıldan sonraki yeni kira yılından itibaren uygulanacak kira bedelini hakim belirliyor. Peki yeni kira bedelinin tespiti nasıl yapılıyor derseniz kanunda yazıldığı gibi TÜFE'deki değişim oranını, kiralananın durumunu ve emsal kira bedelini dikkate alarak ve üstüne takdiri indirimini de yaparak hakkaniyete uygun bir bedel tespit ediyor hakim. Uygulamada ise bilirkişi gerekli araştırmayı, incelemeyi yapıp bir rakam belirliyor. Hakim de bunun üzerine yüzde on, on beş, yirmi civarında hakkaniyet indirimi denilen Yargıtay'ın zorunlu kıldığı bir indirim uyguluyor ve kararını veriyor. İşte her beş yılda bir kiraya verene güncel rakamlara göre kira bedelinin belirlenmesini talep etme hakkı tanıyan bu davaya kira bedelini belirleme davası, eski ifadesiyle kira tespit davası deniliyor. Fakat bizim bugünkü konumuz bu değil. Kira bedelini uyarlama davası. Uyarlama ile tespit davası birbirinden çok farklı davalar.
Geçtiğimiz üç dört yıllık süreçte eski kiralarla yeni kiralar arasında benzeri görülmemiş şekilde farklar oluştu. Açıklanan resmi TÜFE oranlarıyla gerçek enflasyon rakamları tutmadığı için yeni kiralarla eski kiralar arasında zaten makas hızla açılırken bu yetmiyormuş gibi üstüne bir de eski kira sözleşmelerine yüzde yirmi beşlik sınırlama getirildi. Şöyle manzaralar karşımıza çıkmaya başladı. iki bin yirmi birde kira sözleşmesi imzalanmış, kira bedeli iki bin T L. iki bin yirmi üçe gelindiğinde buranın kirası son iki yıldır yüzde yirmi beş artış olduğu için üç bin yüz yirmi beş T L olmuş. Fakat aynı özellikte başka bir konutun iki bin yirmi üçteki yeni kira bedeli yirmi bin T L. iki bin yirmi dörde gelindiğinde yeniden yüzde yirmi beş artışla üç bin dokuz yüz T L olurken güncel kira bedelleri olmuş otuz bin T L. Böyle bir durum var ortada. Bu konuyu ayrıntılı şekilde bir önceki videoda anlatmıştım. Şimdi bu üç bin dokuz yüz T L'lik evin sahibi ne yapacak? beş yılda olsaydı az önce açıkladığım kira bedelinin tespiti davasını açabilecekti. Süreden dolayı o davayı açamaz. İşte böyle durumlarda imdada uyarlama davası yetişiyor. Ya da yetişmesi umuluyordu desek daha doğru. Kira bedelini uyarlama davasının yasal dayanağı aşırı ifa güçlüğü başlıklı T B K madde yüz otuz sekiz. Şimdi bu aşırı ifa güçlüğü ne demek? Uyarlama davasının şartları neler? Kısaca özetleyelim. Bir borç ilişkisinde tarafların aralarındaki anlaşmaya uygun olarak borçlarını ifa etmeleri beklenir. Bu durum hukukun en temel ilkelerinden biri olan ahde vefa ilkesinin bir sonucu. Muhtemelen bir yerlerde duymuşsunuzdur. Latincesi Pacta Sunt Servanda. Bu ilkeye göre şartlar değişse bile her ne pahasına olursa olsun sözleşme şartlarına uyulması, borçların aynen ifa edilmesi gerekir. Ancak bu ilke mutlak değil, hukukun başka ilkeleriyle sınırlandırılmış. Sözleşme imzalandı fakat sonraki tarihte olağanüstü değişiklikler meydana geldi. Deprem oldu, savaş çıktı. Mesela bir A V M'de iş yeri kira sözleşmesi imzaladınız, pandemi salgını oldu ve sokağa çıkma yasaklandı. Ya da A V M'lere girişler kısıtlandı. Cironuz birden onda bire düştü. İşte böyle beklenmedik, sonradan ortaya olağanüstü gelişmeler nedeniyle bir tarafın aleyhine aşırı şekilde bozulan dengenin yeniden sağlanabilmesi için mevcut sözleşmede değişiklik yapılabilmesi bugün artık tüm hukuk sistemlerinde kabul edilmiş. Buna beklenmeyen hal ya da emprevizyon kuramı deniliyor. Ve açıklaması şöyle yapılıyor. Sözleşme yapıldığı sıradaki mevcut olan şartlar çok önemli surette değişmişse taraflar artık sözleşmeye bağlı olmamalıdır. Çünkü sözleşmeyi imzalayan taraf sözleşmenin imzalandığı sıradaki şartları kabul ederek Diğer bir anlatımla zımnen örtülü olarak şartların değişmeyeceği kaydıyla imzalamıştır sözleşmeyi. Şöyle örnek verelim. Hacı amca demeyelim bu sefer. Bir önceki videoda kullandım. Birileri kızmış, garip ve alakasız yorumlar yapmış. Emekli öğretmen Ayşe Hanım diyelim hadi. Ayşe Hanım'ın zamanında işte borç harç aldığı ve içinde oturduğu iki göz bir evi var. Emekli olunca da tüm birikimleriyle başka bir daire daha almış. Emeklilik maaşına ilave olarak bu daireden gelen kira geliriyle kimselere muhtaç olmadan yaşamını devam ettiriyor. bir Temmuz iki bin yirmi birde iki bin T L'ye Ayşe Hanım'ın kiraya verdiği bu dairenin kirası yüzde yirmi beş kira artışları sonucu iki bin yirmi ikide iki bin beş yüz, iki bin yirmi üçte üç bin yüz yirmi beş T L oldu. Şu an kiracı bu rakama oturuyor. Önümüzdeki bir Temmuz'da yine yüzde yirmi beş artış yapılabileceği için üç bin dokuz yüz T L olacak. Fakat bu süreçte iki bin yirmi bir yirmi iki arasında bütün her şeyin fiyatları fırladı. İki katına çıktı. Kira ne kadar arttı? yüzde yirmi beş. Sonra iki bin yirmi üçe gelindi. Yine her şey zam üstüne zam. kırk T L'lik yumurta olmuş seksen T L. yüzde yüz artmış. Kira zammı ne kadar? yüzde yirmi beş. Üstelik yeni kira fiyatlarında diğer artışlardan çok daha fazla artışlar olmuş. Yani kira enflasyonu normal enflasyonun çok çok üstünde. Ayşe Hanım'ın iki bin yirmi birdeki kira geliri ne kadar? on iki ay çarpı iki bin T L yirmi dört bin. iki bin yirmi üçteki kira geliri yine on iki ay çarpı iki bin beş yüz otuz bin. Toplam iki yıllık kira geliri elli dört bin T L. Şöyle düşünelim. Ayşe Hanım bu daireyi boş tutsaydı ve iki bin yirmi üçte kiraya verseydi ne kadardı kira bedeli? yirmi bin T L. üç aylık kira geliri altmış bin T L olacaktı. En kaba hesaplamayla üç ayda iki yılda alacağı kiradan daha fazlasını elde edecekti. Soru şu, şayet Ayşe Hanım böyle bir şey olacağını bilseydi dairesini aynı şartlarda kiraya verir miydi? Tabii ki vermezdi. Kim verir ki? İşte emprevizyon kuramının arka planında bu yatıyor. Taraflar düzenleme tarihindeki şartlara istinaden sözleşmeyi imzalıyorlar. Tabii ki burada şartlardaki değişim öylesine basit değişimler değil. Mesela Alman hukukunda emprevizyon yani beklenmeyen hal kuramı daha da somutlaştırılmış ve işlem temelinin çökmesi olarak adlandırılmış, daha geliştirilmiş. Bir sözleşmenin temelini teşkil eden hususlarda karşılıklı edimler arasındaki denge taraflardan biri için artık çekilemez, katlanılamaz düzeyde bozulmuşsa işlem temelinin çökmesi söz konusu olacaktır denilmiş. Bizde de T M K madde ikideki dürüstlük kuralına da atıfta bulunarak hem beklenmeyen hal bu emprevizyon hem de E, işlem temelinin çökmesi kuramları kabul edilmiş. Bu konuda daha ayrıntılı bilgi edinmek isteyenler sitemizdeki makalemize başvurabilirler. Uyarlama davasının şartları neler? Kısaca bundan da bahsedelim ve arkasından son durum nedir ona bakacağız. T B K madde yüz otuz sekiz hükmünden yola çıkarak sözleşmenin uyarlanabilmesi için Yargıtay kararlarında şu dört şartın sağlanması gerektiği ifade ediliyor. bir. Sözleşmenin yapıldığı sırada taraflarca öngörülmeyen ve öngörülmesi de beklenmeyen olağanüstü bir durum ortaya çıkmış olmalıdır. iki. Bu durum borçludan kaynaklanmamış olmalıdır. üç. Bu durum sözleşmenin yapıldığı sırada mevcut olguları kendisinden ifanın istenmesini dürüstlük kurallarına aykırı düşecek derecede borçlu aleyhine değiştirmiş olmalıdır. dört. Borçlu borcunu henüz ifa etmemiş veya ifanın aşırı ölçüde güçleşmesinden doğan haklarını saklı tutarak ifa etmiş olmalıdır. Bakın burası çok önemli. Konut ve çatılı iş yeri kira sözleşmeleriyle ilgili hem kiraya verenin hem de kiracının şartlarının sağlanması halinde kira bedelini uyarlama davası açabileceği yönünde önceki yıllara ait birçok Yargıtay kararı mevcut. Uyarlama talebinin kabulü ya da reddi yönünde verilen Yargıtay kararlarında denildi ki, esas olan ahde vefa ilkesi gereği sözleşme şartlarının aynen uygulanmasıdır. Uyarlama ise istisnadır. Fakat bu kural mutlak değildir. Olağanüstü değişmeler yüzünden edimler arasındaki denge bozulmuş ve borcu ifa etmek son derece güçleşmişse işlem temelinin çökmesinden söz edilir. İşte o zaman hakim müdahale eder ve sözleşmeyi değişen şartlara uyarlar denildi. Hatta Yargıtay sözleşmede olumlu veya olumsuz yönde bir uyarlama maddesi bulunsa bile şayet uyarlama şartları oluşmuşsa artık bu sözleşme hükmü geçersizdir. Hakkın kötüye kullanılması anlamına gelir dedi. Yani sözleşmede örneğin taraflar her koşulda uyarlama talep edemezler gibi bir madde var. Fakat sonradan meydana gelen olağanüstü değişimler edimler arasında aşırı bir orantısızlık meydana getirmiş. İşte böyle bir durumda sözleşmede yasaklansa bile uyarlama yine de yapılması gerekir diyor Yargıtay. Bu kararlara ulaşmak isteyenler dediğim gibi sitemizde bunların hepsi mevcut. Şimdi bu anlattıklarımın hepsini unutun, bir kenara atın. Sözleşme süresi beş yılı doldurmayan kiraya verenler kira tespit davası açamadığı için çareyi uyarlama davasında aradılar. Şimdi benim dairem dört bin T L, bitişikteki daire yirmi bin T L. Aman hakim bey, medet bana bir çare bulun. Adalete güveniyoruz deyip dava açtılar. Sulh hukuk mahkemeleri işte bu şekilde emsallerine göre çok düşük kalan kira bedellerinin güncel makul değerlere uyarlanması için açılan davalarda ne karar verdi?
Red. Sonra kesin olmayan bu kararlar istinaf edildi. Sonuç ne oldu? İşte çadırın karıştığı yerde tam da burası. Bursa Bölge Adliye Mahkemesi dördüncü Hukuk Dairesi ortada T B K madde üç yüz kırk üçteki özel düzenleme varken T B K madde yüz otuz sekizdeki genel düzenlemeye dayalı kira bedelinin uyarlanması talep edilemez. Kararım kesindir dedi. Evet evet davaları kesin olarak reddetti. Diğer taraftan İstanbul BAM elli dördüncü Hukuk Dairesi ise tam tersini söyledi. Red kararı veren Sulh Hukuk Mahkemesi'ne nasıl uyarlama taleplerini doğrudan reddedersin? Ortada kapı gibi kanun var. Hem daha önce verilmiş birçok Yargıtay kararı da var. Kira bedeli belirleme yani tespit davası ayrı, kira bedelini uyarlama davası ayrı. Somut davadaki şartlara bakarsın. Kanunda aranan şartlar sağlanmışsa uyarlama talebini kabul edersin. Bu da benim son sözümdür. Böyle biline dedi. Bu arada uyarlama davası açamazsınız diyen Bursa BAM dördüncü Hukuk Dairesi kararında İstanbul BAM'a da göndermede bulunmayı ihmal etmedi. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır dedi. Ya tabii yoğurt filan demedi de İstanbul BAM'ın görüşüne katılmıyoruz diye kararında açıkça belirtti. E çünkü davacı taraf, ey Bursa BAM siz böyle diyorsunuz ama İstanbul BAM uyarlama davası açılabilir diyor diye itiraz gerekçesi olarak dilekçesinde gösterdiği için değindi. Avukat bey ne anlatıyorsunuz Allah aşkına? Kafamız karıştı. Anlayacağımız dilden kestirmeden sonuca gelin diyorsanız kira bedelinin uyarlama davası Bursa Bölge Adliye Mahkemesi'nin yargı çevresinde, yani Bursa, Yalova, Bilecik, Çanakkale, Kütahya ve Balıkesir adliyelerinden birinde açılmışsa geçmiş olsun. Bursa BAM davaları kesin olarak reddediyor. Şartlar sağlanmış mı sağlanmamış mı bunlara bakılmıyor. Konut ve çatılı iş yeri kiraları ile ilgili kira bedelini uyarlama davası açamazsınız diyor. Eğer dava İstanbul, Tekirdağ, Edirne ve Kırklareli adliyelerini içine alan İstanbul BAM'ın yargı çevresinde açılmışsa, şayet kanunda aranan şartlar da sağlandıysa uyarlama talebiniz kabul ediliyor. Şimdi ortada aynı konuda birbiriyle çelişen iki kesinleşmiş karar var. Böyle durumlarda BAM Başkanlar Kurulu'nun Yargıtay'a başvurup daireler arasındaki uyuşmazlığın giderilmesi gerekiyor. Elbette mahkemeler arasında farklı görüşler olabiliyor ve bu uyuşmazlıklar yine hukuk sistemi içinde gideriliyor. Fakat meselenin irdelenmesi gereken iki yönü var. Birincisi, acaba Bursa Bölge Adliye Mahkemesi'nin kararı gerçekten makul, kabul edilebilir bir görüş farklılığından, yorumdan mı kaynaklanıyor? Kararın tam metni sitemizde mevcut.
Bursa BAM dördüncü Hukuk Dairesi konut ve çatılı işyeri kira bedellerine ilişkin uyarlama davası açılamaz yönündeki görüşünü özetle şu gerekçeye dayandırmış. T B K'da konut ve çatılı işyeri kira sözleşmelerinde kira artışlarının nasıl yapılacağı ayrıntılı olarak düzenlenmiştir. Kira bedelinin ilerleyen yıllarda enflasyon nedeniyle düşük kalmaması için kanunda iki önlem alınmış. Birinci önlem, ilk dört uzama yılı TÜFE'ye göre artış yapılarak kira bedelinin enflasyon ile uyumlu bir şekilde artırılarak güncelliğini koruması sağlanmıştır. İkinci önlem ise kira bedeli ilk dört yıl TÜFE'ye göre artırılsa da kira enflasyonu ülkedeki genel TÜFE endeksiyle belirlenen enflasyonun çok daha üzerinde gerçekleşmiş ve bunun sonucu güncel bedellerden daha düşük kalmış olabilir. Bu nedenle de her beş yılda bir kira bedelinin belirlenmesi davası açma imkanı sağlanmıştır. Dolayısıyla konut ve çatılı iş yeri kiralarıyla ilgili özel hükümlerde enflasyon karşısında kira bedelinin erimesini önleyen kira tespit davası imkanı tanınmışken T B K madde yüz otuz sekizdeki genel hükmün uygulanması mümkün değildir. İşte bütün hikaye bu. Şahsen bu kararın gerekçesini teşkil eden açıklamaların hiçbirine katılmıyorum. Bir kere uyarlama davasıyla tespit davası birbirinden tamamen farklı davalar. Ortada ta eski Borçlar Kanunu döneminden itibaren verilmiş olan Yargıtay kararları var. Bütün bunları bir kenara bırakalım. Gerekçelerde çok ciddi çelişkiler bulunuyor. Kararda deniliyor ki konut ve çatılı iş yeri kira sözleşmeleriyle ilgili kanunda yer alan özel düzenlemelerde enflasyon karşısında mevcut kira bedelinin emsallere karşı erimesini önleyen hükümler var. Neymiş o hükümler? bir. Her yıl TÜFE'ye göre artış yapılabiliyor. iki. Enflasyon karşısında erimeyi bu da önlememişse her yıl, her beş yılda bir kira bedelinin tespiti imkanı tanınmış. İyi de bu düzenleme, yani kira bedelinin tespiti davası TÜFE'nin her zaman gerçek enflasyonun altında kaldığı öngörülerek getirilmiş ve aslında rutin ve genel bir ayarlamaya ilişkin bir düzenleme bu. Ortada bir olağanüstülük, işlem temelini çökerten, beklenmeyen bir hal söz konusu değil ki. T B K madde yüz otuz sekiz ise olağanüstü koşullar düşünülerek getirilmiş bir düzenleme. Örneğin Yargıtay kararlarında sözleşmede uyarlama yapılamaz şeklinde bir madde bulunsa bile ortada olağanüstü bir değişiklik varsa, yani uyarlama koşulları oluşmuşsa artık sözleşmedeki maddenin uygulanması dürüstlük kuralına aykırıdır diyor. Peki konut ve çatılı iş yeri kiraları ile ilgili kanunda özel düzenlemeler kira bedelinin enflasyon karşısında erimesini önlüyorsa, emsal kiraların çok altında kalmasına engel oluyorsa şu an yaşanan ne peki?
Aynı binada, aynı katta tüm özellikleri aynı olan iki dairenin kirasının bir tanesi beş bin T L, diğerinin yirmi beş bin T L. Geçenlerde bir kira uyuşmazlığı dosyasında kira bedeli bin dokuz yüz altmış bir T L, doğum tarihi gibi. İstanbul Anadolu yakasında bir ilçede, site içinde bir daire. Şu an sitedeki en düşük kira yirmi beş bin T L'ymiş. Kiracı on beş bini kabul etse anlaşma olacak. Fakat on bin T L'nin üstüne çıkmadı. Nasıl çözülecek bu uyuşmazlık? üç veya dördüncü kira yılıydı sanırım. Kira tespit davası açılamıyordu. Yazık değil mi? Zulüm değil mi bu? Hani enflasyona karşı koruyordu kanun maddeleri. iki bin T L ne? yirmi beş bin T L ne? Hadi diyelim ki, ki gerçekte de öyle, yeni kiralarda fahiş artışlar oldu. Gerçek rakam yirmi beş değil de on beş bin T L. Bir tarafta iki bin, diğer tarafta on beş bin. Bu fark normal mi? Bursa BAM dördüncü Hukuk Dairesi bu ev sahibine kanunun özel maddeleri senin kiranı enflasyona karşı koruyor. Sen iki yıl daha sabret, bekle. beş yılın dolsun, o zaman kira tespit davası açarsın. Şimdi kira uyarlama davası falan açamazsın diyor. Maalesef toplumdan, gerçek hayattan, yaşananlardan yargı mensupları o kadar uzak ve kopuk olabiliyor ki bazen. Benim meslektaşlarla e, dertleşirken her zaman söylediğim bir şey var. Hukuk fakültesinden mezun olanlara hakim ve savcı olmadan beş yıllık serbest avukatlık şartı getirilmeli. O hayat mücadelesinin içine girecek. Vatandaşla, davalarda taraf olanlarla oturup kalkacak. Ben iddia ediyorum ki ülkede yargı faaliyeti bambaşka bir hal alır. O zaman beş yıl süren bir boşanma davasında taraflarla empati kurulabilir. Yıllarca süren yargılamanın sonunda karar verilirken istinaf edersiniz avukat bey lafını öyle kolay kolay kimse söyleyemez. Şimdi ortada kesin olan ve birbiriyle çelişen iki BAM kararı var. Ve bu durumda görüş ayrılığını gidermek için Yargıtay'a başvurulacak ve sonuçta bir tarafın görüşü haklı bulunacak. Yüksek mahkemeler arasında görüş farklılıklarının olması, hatta bazen mahkemelerin kendi görüşlerini bile değiştirmeleri mümkün. Bu gayet doğal. Hukuk sistemi içinde bunlar öngörülmüş ve çözüm yolları da belli. Fakat meselenin irdelenmesi gereken iki yönünün olduğunu söylemiştik. Birincisi, acaba mahkemelerin farklı yönde verdikleri bu kararlar gerçekten makul mü? Toplumsal gerçeklerle, genel hukuk ilkeleriyle, adalet duygusuyla örtüşüyor mu? Ortada kabul edilebilir bir görüş ayrılığı mı var? Birinci husus bu. Üzerinde durulması gereken ikinci husus ise zaman. Bugün yaşadığımız krizin sürekli devam etmesi düşünülemez. Enflasyonun tek haneli olduğu dönemlerde kira artışları ile ilgili böyle bir sorun yoktu. Kira artışları TÜFE'ye göre yapılıyordu. Yeni kiralarla eski kiralar arasında öyle uçurum falan da yoktu.
Dolayısıyla kiracılarla ev sahipleri arasındaki güncel çatışmalara yargı çok hızlı bir şekilde çözüm üretmeyecekse iş işten geçtikten sonra verilen kararın ne önemi var? Bu yıldan sonra muhtemelen tespit davası açamayanların e, süre sorunu kalmayacak. Çoğunun beş yıllık süresi dolmuş olacak ve tespit davalarını açabilecekler. Konut ve çatılı iş yeri kiralarında kira uyarlama davası açılabilir mi, açılamaz mı? Bunun cevabı çatışmaların yaşandığı, davaların görüldüğü günlerde verilmeliydi. O zaman yargının toplumsal barışa ve adalete olan katkısından söz edilebilirdi. Elbette Yargıtay, Bursa BAM ve İstanbul BAM arasındaki uyuşmazlığı giderecek. Giderecek de ne zaman? Geç gelen adalet, adalet mi? En başa dönelim ve soruyu tekrar soralım. beş yıllık süre dolmadığı için kira bedelini belirleme davası açamayanlar bu süreden bağımsız olarak kira bedelini uyarlama davası açabilir mi? El cevap. Bursa Bölge Adliye Mahkemesi'nin sınırları dahilindeyseniz, yani Bursa, Yalova, Bilecik, Çanakkale, Kütahya ve Balıkesir'deki sulh hukuk mahkemelerinden birinde açtıysanız davanız hiçbir şeye bakılmadan kesin olarak reddedilir. İstanbul BAM'ın yargı çevresindeki, yani İstanbul, Tekirdağ, Edirne ve Kırklareli'ndeki mahkemelerde bu davayı açtıysanız yargılama yapılır. Şayet T B K madde yüz otuz sekizde aranan şartlar sağlanmışsa davanız da kabul edilir. Çıksın biri bu durumu normal vatandaşa açıklasın. Halen kiracısı üç dört bin T L'ye oturan ev sahiplerine bu durumu izah etsin. Sağlıcakla kalın.